Efendimiz Aleyhisselam her alanda olduğu gibi yeme içme adabını da bizlere öğretmişlerdir. Abdullah İbni Ömer bu edeplerden birini şöyle aktarır. Kendisi yalnız yemek yemeyi sevmez, mutlaka fakirlerden birini yanına çağırıp onunla yemek yerdi. Bu sebeple bir keresinde Abdullah İbni Ömer'in azatlı kölesi Nafi yanına bir adam getirmiş ve adam çok yemek yemiştir. Bunun üzerine Abdullah İbni Ömer, "Ey Nafi, bir daha bu adamı yanıma getirme. Çünkü bu adam kafirlerin sıfatlarından biri olan çok yeme özelliği olan biridir. Müminin nefsi ise kafirlerin sıfatlarına sahip olan kimselerden hoşlanmaz. Bu sebeple bir daha bu adamı yanıma getirme" demiştir. Daha sonra Abdullah İbni Ömer, Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu söyler: Mümin bir bağırsağı doluncaya kadar, kafir ise yedi bağırsağı doluncaya kadar yer. Bu hadise baktığımızda şunu anlıyoruz. Müslüman olan kimse şer'i adaba uygun olarak az yer ve kendisine az miktarda yemekle bereket verilir. Kafir ise şehvet, hırs ve açgözlülükle yemek yer. Bu sebeple yedi bağırsağını dolduracak kadar çok yemek yer. Hadis-i şerifte geçtiği üzere çok yemek yemek kafirlerin sıfatlarından sayılmış, hoşlanılmayan bir şey olmuştur. Çünkü az yemek müminin dünya nimetleri konusunda kanaatkar olduğunu, çok yemek ise kafirin bu nimetlere düşkün olduğunu temsil eder. Aynı zamanda müminin gayesinin Rabbinin rızası olduğunu, bu yüzden az yemekle yetinip nefsi azdıran şeylerden uzak durmayı, kafirin ise dünyada zevk ve nimetlere yöneldiğini ve doyumsuzca yiyip nefsini daima kabarttığını anlatmaktadır. Bu yüzden mümin kimse yediği zaman tıka basa değil, güç kuvvet olacak kadar yemeli, bereketi de çok yemekte değil, az yemede aramalıdır. Hem zaten başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam bütün hastalıkların başı çok yemektir buyurmuşlar. Bu sebeple çok yemekten kaçınmakla hem imanın yolunu hem de bedenimizin sağlığını korumuş oluruz.